Narsistlik doğuştan mı yoksa sonradan mı? Narsist davranışlar sizce toplumda ne kadar yaygın? Narsist kişilerle çalışmak veya yaşamak sizce zor mudur? Narsist kişilik bozukluğu nasıl anlaşılır ve nasıl başa çıkılır? Bu bağlamda narsizm nedir sizce hocam?
Son yıllarda gelişen, ortaya çıkan bir akım, bir bakış açısı ve hatta bir hastalık haline gelen problem.
Evet.
Ben merkezci bir bakış açısı ve herkes benim için bir şeyler yapmalı.
Hı hı.
Hatta herkes sadece benim için bir şeyler yapmalı ve hatta daha ilerisi herkes ben ne diyorsam onu yapmalı.
Hı hı.
Yani dolayısıyla gerçekten zor bir süreç ve kişi bu halinin farkına varması da bir süreç gerektiriyor. İnsanların karşısındaki kişinin böyle bir hale dönüştüğünün de farkında olması gerekiyor.
Evet.
Çünkü genelde tartışma çıkmasın, kırgınlık olmasın, bir şekilde hayat devam etsin düşüncesiyle her yere yetişmeye çalışılan, her şeyi yapmaya çalışan veya tüm dedikleri aman olsun diye çaba gösterilen bir hayat tarzına dönüşüveriyor dünya. Özellikle de şu anda anne babaların çocuklar üzerindeki olağanüstü ilgisi, olağanüstü dikkati ve her istediği yapılan çocukların otomatikmen narsizm duygularının gelişmesi neticesinde hayat gelecekte ciddi anlamda zorlaşmaya başlayacak.
Hı hı.
Herkes anne babalar arayacak. Yani eşim bana anne olsun, baba olsun, benim etrafımda dönsün hayat diye böyle o beklentiler hayatı biraz daha zorlaştıracak gözüküyor.
Peki hocam, e, bu narsist dediğimiz insanlar nasıl davranır? Özellikleri nelerdir?
Tabii bu bazen insanın elinde değildir ve buradan baktığımızda mizaçların burada çok ciddi bir etkisi var.
Hı hı.
Yani mesela duygusal bir insanın narsist olma ihtimali çok çok zayıftır.
Hı
Çünkü onun için öncelik karşısındaki insanın duygusunu anlayabilmek, o duyguya göre harekete geçmek.
hı. Hı.
Yani ben merkezli olmaktan biraz daha uzak bir yapı.
Uzaklaşmak.
Ve yine sosyal insanların da ben merkezli olma ihtimalleri oldukça azdır.
Hı hı.
Neden? Çünkü sosyal insan hep insana ihtiyaç duyar. Eğer insanları kaçırırsa, kırarsa, üzerse yalnız kalacağım endişesiyle böyle bir davranışa kolay kolay girmez. Ayrıca sosyaller konuşmalarıyla şaka, muhabbet daha böyle ortamı hareketlendirdikleri için de aranılan insanlar da diyebiliriz. Mesela bir insanın canı sıkıldığında, ruhu daraldığında, ya bir arkadaşımı arayayım biraz muhabbet edeyim dediğinde genelde arayacağı kişiler sosyal insanlardır.
Hı hı. Evet.
Burada mükemmeliyetçiler ve lider özellikli kişilerin bu duyguya kapılma ihtimalleri yüksek. Çünkü mükemmeliyetçilerin zihninde bir kurgu vardır, bir dünya vardır ve oluşturdukları bir sistem vardır ve bu onlar için vazgeçilmezdir.
Hı hı.
İşte bu sebeple Kişilerin kendisine saygı duyması, düşüncelerine saygı duyması, davranışlarına saygı duyması ve neticede de onun kurmuş olduğu sisteme herkesin kabullenmesi. Çünkü narsizm dediğimiz şeyin bir anlamda da kendine aşık olması. Yani kendini olağanüstü, değerli, önemli, vazgeçilmez olarak hissederek herkesin de böyle bakmasını beklenti içerisinde zihin dünyasında oluşturmak.
Hmm. Peki hocam, evet bu noktada insanların aşırı övgü veya takdir beklentisi e, sizce bir nas- narsistik göstergesi midir?
Pek diyemeyiz.
Hı hı.
Çünkü e, övgü beklemek narsistlerde çok fazla beklenti değil. Daha çok dediklerinin yapılması, isteklerinin yapılması, beklentilerinin gerçekleştirilmesi.
Hı hı.
Bir anlamda lider veya kuralcılık dediğimiz şeyin herkes tarafından kabul edilmesi, kabullenilmesi gibi bir durum ortaya çıkıyor. Veya ben bir şey yapacaksam o daha çok şeyler yapmalı. Yani bir anlamda hak etmeli.
Hı
Bir anlamda evet ben adım atacağım ama o ne yapacak? Hele hele narsist duygulara kapılmış bir kişi adım attığında karşı taraftan cevap alamıyorsa burada acayip bir sinir ve asabiyet, yıpranmışlık ortaya çıkar. Dolayısıyla kişiyi yorar. Peki bu narsizm dediğimiz duygu bir anda mı ortaya çıkıyor? Tabii ki hayır. Bir süreç ve bu süreç içerisinde de kişi zihninde, düşünce ve duygularında kendisini haklı çıkaracak gerekçeler oluşturur.
hı.
Çünkü özellikle ülkemizde duygusal insanlar olduğumuz için bir tek açıdan olaylara bakmayı daha çok seviyoruz. Geniş açıdan, farklı fikirlerden, farklı bakış açılarından değil de hani ben böyle düşünüyorum veya ben böyle anlıyorum veya ben böyle istiyorum veya böyle olmalı.
Hı hı.
Mesela narsist bir aileyle çalışma yapmıştık. Çok üzülmüştüm. Neden? Çünkü tamamıyla gerekçelerini ayet ve hadisler üzerinden inşa ederek birbirlerini ikna etmeye çalışmışlar. Yani beyefendinin bir dünyası var.
Hı hı.
Hanımefendi oraya çekmek için Allah böyle diyor, peygamber böyle diyor, işte İslam böyle diyor. Bak helal, haram, günaha girersin, Allah işte çarpar, yakar, yani böyle narsizm duygularını dini duygular üzerinden karşı tarafa dikte etmek gibi tehlikeli bir durum içerisinde ortaya çıkmışlardı.
Kabul etmeye çalışmış.
Ve hatta biz konuşmaya başladıktan sonra bazı ayetleri, hadisleri okuduğumuzda bir duraksamıştı. Niye? Ayet ve hadis okuma hakkının sadece kendinde olduğunu düşünüyor. Çünkü onu dünyasında bir kurgu oluşturmuş ve o kurguya tehlike saçabilecek hiç kimsenin yanına da kolay kolay gitmemiş.
Hı hı. Hmm.
Tabii bizim hem kişisel gelişim hem manevi danışmanlık farklı boyutlar olması sebebiyle kişisel gelişim boyutuyla geldikleri için de dolayısıyla böyle bir beklenti de yok. Hazırlıksız yakalanmak gibi bir tabir ortaya çıkmıştı. Ama bu gerçekten çok tehlikeli. Burada bazı insan parayı, işte para bende dolayısıyla benim dediğim olacak.
Hı hı.
Veya bazı insanlar statüsünü, makamını, işte bazı insanlar arkadaşlık ilişkilerini, yani çok farklı şeyler burada devreye girebiliyor. Ama neticede bu bir e, nefsi bir durumdur, zihni bir durumdur.
Hı hı.
Düşünce duygularla alakalıdır. Tetikleyen şeyler mutlaka vardır ama kişinin baş edebileceği, kontrol altına alabileceği, normalleşmeyi yakalayabileceği ve neticede de hani bazen şey diyorlar işte şu hastalık iyileşmez, şu duygu geçmez, şu kişi değişmez.
Hı hı.
Hayır, her insan değişir. Değişmek dediğimiz şey bir farkındalıktır. Yani bir kişi bir yoldan gidiyor, çukur var, çamur var, sürekli oraya düşüyor. Ama başka yol bilmiyorsa ne yapacak? Siz onun koluna girip de bak şuradan belki yol biraz daha uzun ama daha hızlı gidebileceğin için daha çabuk varırsın.
Hı hı.
Veya şuradan gidersen daha manzaralı. Seçenekleri ona aktardıktan sonra her insan değişir.
Evet.
Her insan gelişir, her insan farkındalık kazanır ve neticede de her insan huzurlu olmak ister. Huzur bireysel olmadığı için, karşılıklı bir şey olduğu için de uyum süreci dediğimiz şey her insan için önemli, ihtiyaç ve kazanılabilir bir beceridir. Ama burada önemli olan farkındalık ve buradaki değişimin bir ihtiyaç olduğunu. Mesela burada kul hakkı gerçekten çok değerli ve önemli. Çünkü kişi arkadaşlarına veya eşine veya çocuklarına zulmettiğinde burada büyük bir kul hakkı ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Ve Yüce Allah'ın üzerinde zerre kadar kul hakkı varsa bir insanın o kişinin cennete gidemeyeceğini ve bu anlamda da kul hakkının bizzat kulla helalleşerek veya ahiret gününde işte o kişinin günahlarını alarak veya sevaplarını vererek gibi birçok boyutlar var. Bu sebeple çok hassas ve dikkatli olması gereken bir alan diyebiliriz narsizm.
Evet hocam. Peki hocam şöyle kısaca diğer sorulara da e, hızlı bir şekilde değinelim. E, narsist davranışlar sizce toplumda ne kadar yaygın?
Yaygınlaşmaya başladı, daha da yaygınlaşacak. Çünkü bütün diziler, bütün filmler, sinemalarda bu tip örneklikler üzerinden gidiliyor.
Hı hı. Evet.
Bugün çocuklar tablet, bilgisayar, sosyal medya, oyunlarla tamamıyla beynin o bölgeleri geliştiriliyor.
Hı hı.
Neticede de İnsanlar fıtri olarak faydasını sever. Menfaat elde etmeyi kim sevmez? Bunu nasıl edebileceğiyle alakalı, nasıl elde edebileceğiyle alakalı da o kadar çok seçenek var ki artık. Yani bugün internette, işte yapay zekayla yönlendirme almak, tavsiye almak.
Kesinlikle.
Mesela hiç unutmuyorum, çok üzülmüştüm.
Hı hı.
Bir öğrenci, Allah korusun, psikolojik olarak kendisinin kötü durumda olduğunu ailesine kabullendirip istediklerini onlara yaptırmak gibi bir düşünceye kapılmış. Ve burada da internette işte psikolojik olarak kendimin kötü durumda olduğumu aileme nasıl ikna edebilirim?
Hmm. Arattırmış böyle.
Ve sonrasında tabii çok ciddi sıkıntılar ortaya çıkmaya başlamış.
Maalesef.
Onun için evet, bilgiye ulaşmak çok kolaylaştı. Ama uzman dediğimiz bakış açısını yakalayabilecek bilgi ve bakış açısı çok daha değerli hale, çok daha önemli hale geldi. Bu sebeple evet, toplumda sosyal medya, dizi, sinema, film sektörleriyle narsizm ciddi anlamda öğretiliyor, anlatılıyor, yaygınlaştırılıyor. Kişinin bu duruma düşmemesi için sosyal zekasının güçlü olması gerekiyor. Bu da akrabayla arkadaş olabilecek bir şey. Akrabalarla bağlar yavaşlıyor, zayıflıyor.
Maalesef.
Fiziki arkadaşlıklar her geçen gün azalıyor. Bugün okullarda bile çocuklar artık arkadaşlık birbirleriyle yapamıyorlar, yapmıyorlar.
Kurmuyor.
Gerek sınav stresiyle kitaba, soruya boğuluyorlar.
Hı hı.
Gerek derslerle boğuluyorlar. Sanat, spor, kültür gibi alanlar ya ders bahanesiyle veya sonrasında da farklı düşünce duygularla ihmal ediliyor. Ve sosyal zeka, yani bir arada ortak bir şeyler yapma. Yani eski tabirle imece usulü.
Hı hı.
Mesela eskiden köylerde ne vardı? Kimin işi varsa herkes koşardı.
Evet.
Dolayısıyla o işte bir gün ona ben çalışacağım, o bana bir gün geldi, iki gün, üç gün derken ama bir araya geldiğinde de oturup muhabbet, konuşma, bir aidiyet duygusu, bir sosyal zeka gelişimi gerçekleşiyordu.
Olur.
Şu anda öyle bir şey oluşmadı.
Maalesef.
Hiç unutmuyorum, yıllar önceydi. İki akraba birbiriyle dargındılar. Barıştırmaya çaba göstermek için böyle görüşmeler başlamıştık. Ve demişti ki hocam benim ona ihtiyacım yok ki. Onun da traktörü var, benim de var.
Hı.
Onun da şu var, benim de var. Ben onunla niye konuşayım ki? Çünkü eskiden ihtiyaçlar konuşmaya zorluyordu. Şimdi ihtiyaçlar teknolojiyle çok kolay elde edilebilince sanki konuşmaya ihtiyaç yok gibi.
Azaldıkça.
Ama halbuki sosyal zeka, düşünce duyguların dengelenmesi, negatif duyguların törpülenmesi ve kişi bir hata yaptığında çevresinde birileri olacak ki onu uyarsın.
Maalesef. Aynen öyle.
Fark edecek. Şimdi kişi sürekli o hatayı yapıyor. Ama çevresindeki kişiler de çocuğu veya eşi bir şey yapan bir şey diyemiyor.
Hı hı.
Yıllarca bu birikiyor, birikiyor. Ondan sonra Allah korusun çocuk patlıyor. Hanım itiraz etmeye başlıyor. Ve artık olay çok ilerlediği için de çözüm de biraz zorlaşmaya başlıyor. Ve bu da birçok farklı psikolojik, ekonomik, sağlık hastalıkları da tetikleyebiliyor. Yani olay o kadar çok boyutlu ki ve artık Rastgele bir yaşam mümkün değil.
Evet.
Yani eskiden annemden, babamdan, dedemden, amcamdan, işte bayansa halamdan, teyzemden, yengemden bir hayat gördüm. Şunu modelledim diyebiliyordu insanlar. Şu anda öyle bir imkan yok.
Şu an diyemiyor. Evet.
Şu anda yüzlerce, binlerce karakter görüyor her insan. Dizilerde, filmlerde, okulda, çevrede. Kendine mizaç oluşturamıyor, kendine bir örnek oluşturamıyor. Bütün örneklerden beyin bu sefer bazen negatiflikleri alarak negatif bir kişilik ortaya çıkartıyor. Bu bazen anne babayı zorluyor, bazen eşleri zorluyor, bazen kardeşleri zorluyor, bazen komşuları zorluyor, bazen devleti zorluyor. Niye? Problem ortaya çıkınca emniyet güçleri birçok şey devreye giriyor. Dolayısıyla hayatın bir dengesi var, insanın bir psikolojik dengesi var. O dengeden uzaklaştıkça problemler otomatikman artıyor.
Hı hı.
Ama o dengeye de gelince problemler otomatik çözülüyor. Geçenlerde bir danışanım bahsetmişti. Şu şu rahatsızlıklarım vardı diyor. Şu rahatsızlık hallolunca hepsi birden gitti. Çünkü hepsi birbiriyle bağlantılı. Hayatta her şeyin birbiriyle alakası var. Bir yer düzelince bazen hepsi birden düzelebiliyor.
Hı hı.
Ama işte burada onu düzenleyecek farkındalık, bakış açısı ve özellikle de burada sosyal çevreden fikir almak, istişare yapmak. Ya beni biraz eleştir. Mesela eskiden bu çok fazla vardı. Ya benim bir şeyim var mı? Hani derler ya, dost acı söyler.
Hı hı.
Yani şu anda bize acı söyleyebilecek ne kadar dostumuz var?
Yani çok azdır.
Çünkü artık kimse kimseyi tanınması artık çok zorlaştı. Bir arada vakit geçirme, yani mesela ev ziyaretleri şu anda minimum seviyede.
Hı hı.
Akraba ziyaretleri minimum seviyede. Ortak faaliyetler minimum seviyede.
Hı hı.
Bırakın akrabayı, çevreyi, eşlerin birlikte yaptıkları işler. Anne babanın çocuklarla yaptığı işler.
Hı hı.
Dolayısıyla hayatta makas açıldıkça bir şeylerde denge kaçmaya başlıyor. İşte kaçtınca da narsizm gibi, bipolar gibi, borderline gibi, şizofren gibi, depresyon gibi hayatın içerisinde insanın yaşamını zorlaştıran birçok şey artmaya ve çoğalmaya başlıyor.
Evet. Evet hocam. Ee, şimdi hocam narsist kişilerle size çalışmak, aslında bunu biraz cevapladınız ama böyle bir iki cümleyle de tekrar üzerine değinirseniz güzel olur. Narsist kişilerle çalışmak veya yaşamak sizce zor mudur? Veya bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle hayatı bir dengelemek gerekiyor. Yani biz hep bir şeyler yapan tarafsak bir düşünmemiz gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Veya hiçbir şey yapmayan tarafsak yine düşünmemiz gerekiyor. Ve burada belki dönem dönem check-up'tan geçmek gerekiyor. Yani oturup konuşmak gerekiyor.
Hı hı.
Genelde biz bir şeye kafayı taktığımızda olumsuz anları bekleriz. Ve bu maalesef en çok yapılan hata. Yani ben size bir şeyden dolayı kırıldıysam, üzüldüysem iyi anımızda ya iyi anımızda bunu dile getireyim, konuşayım tercih etmiyoruz. Ama farklı bir durumda bir problem ortaya çıktığında, sinirlendiğimizde, üzüldüğümüzde, kızdığımızda ya sen falan zamanda da şöyle yapmıştın.
Dolayısıyla zorluğun üzerine hep zorluklar inşa ederek çözüm bulunmaz. Bu imkansız bir şey.
Hı hı.
Onun için bizim izleyicilerimize tavsiyemiz, takipçilerimize tavsiyemiz mutlaka arkadaşların, ortakların, komşuların, eşlerin, ailelerin bir çay eşliğinde hayatlarını değerlendirmesi.
Kesinlikle.
Hem kendimiz açısından, hem çevremiz açısından, davranışlarımız açısından, dini hayatımız açısından, ekonomik hayatımız açısından, birçok açıdan hayatı kolaylaştıran veya zorlaştıran şeyler nasıl gidiyor diye düşünmek gerekiyor. Değerlendirme yapmak gerekiyor. Bazen fikir almak gerekiyor. Aile büyüklerinden, bizi tanıyanlardan, çevremizden.
Hı hı.
Çünkü hani derler ya, perşembenin gelişi çarşambadan bellidir.
Evet.
Bazı şeyleri, hatta Mevlana Hazretleri'nin yanlış hatırlamıyorsam sözü, kişinin aynada göremediğini büyükler tozlu tuğladan görürler derler. Çünkü bize göre belki her şey iyi gidiyor ama belki ileride bir krizin, belki bir riskin de işaretleri var, biz göremiyoruz tecrübemizden veya farklı şeyden dolayı.
Hı hı.
Bu sebeple aile büyükleri, eskiden mesela baba dostları diye bir kavram vardı. Yani kişi akrabayı zaten ziyaret ettiği gibi bir de baba dostu, anne dostu, aile büyükleri, aile büyüklerimizin dostları.
Hı hı.
Şimdi bu alan daraldı. Daraldıktan sonra da tabii işte böyle şeyler ortaya çıkmaya başladı.
Maalesef.
Onun için eğer böyle bir ikilemde kaldığımızda iyi bir halimizde, bir çay eşliğinde, bir muhabbet eşliğinde, özellikle eşler bu konuyu konuşacaksalar evin dışında, bir parkta, bahçede, dışarıda bir ortamda o negatif havayı eve yansıtmayacak.
Hı hı.
Çünkü her insan bir aura, enerji yayar ve o enerjiyi bulunduğu yer dışarıda bir yer olursa bırakıp eve gittiklerinde problem olmaz.
Kesinlikle.
Ama evde olduğunda eve yayılacağı için ciddi anlamda bu kalıcı hale gelme riski taşır. Bu sebeple oturup, değerlendirip, konuşup, hatta e, eskiden sevgilerin güçlenmesinin önemli aşamalarından bir tanesi mektuplaşmaydı. Şu anda bu cep telefonu, internet, yazışmalarla kaybolmaya başladı.
Hı hı.
Biz bazen ailelere tavsiye ediyoruz. Haftada bir olmadı, ayda bir, hadi olmadı, üç ayda, altı ayda bir yazışın. Yani çünkü ya şu şeyler iyi. Belki insan neyi iyi yaptığını bile fark etmeyebilir. Mesela bir şey iyi yapmıştır, eşinin hoşuna gitmiştir ama iki taraf da ifade etmediği için ha yaptım bir şey olmadı veya hani daha yapmayayım, gerek yok gibi.
Hı hı.
Ama belki çok da güzel bir şey.
Evet.
Dolayısıyla yazışmak, oturmak, konuşmak, iletişim kurmak, yani artık arkadaşlık ilişkilerinin de, ortak muhabbet konularının da, aynı zamanda zayıflıkların, eksikliklerin de rahatça, özgürce ama samimiyetle konuşulması çok çok değerli. Bu sebeple eğer bir kişi çok faydacı, çok menfaat, çok kendi açısından her şeye bakıyorsa bunu o kişiyle oturup konuşmak denenebilir. Olmadı o kişiye bunu anlatabilecek bir aile büyüğüyle konuşulabilir.
Hı hı.
Veya o kişiyi de alıp bir hoca efendiye, bir uzmana, ilgili alana gidip istişare yapılabilir. Ama yapılmaması gereken tek şey onunla yaşamaya çalışmak.
Hani ben bu kişiyle ne olursa olsun bu bakış açısıyla sabredeyim. Çünkü sabır, tahammül dediğimiz şey gittikçe ağırlaşır ve bu ruhsal, bedensel problemlere yol açabilir. Onun için bir şey, hani hastalıklarda vardır ya evreler.
Hı hı.
Yani aşama, hani büyükler der ya kangren haline gelmeden. Yani sabredeyim, sabredeyim, sabredilemez hale gelince patlamak hem yıpratıyor hem çözümü zorlaştırıyor.
Kesinlikle hocam.
Onun için ara ara hastalıkları erken teşhis için nasıl check-up önemliyse zihinsel, duygusal check-up'lar, iletişimler, hayatımızın artı yönleri neler, eksi yönleri neler, nereler güzel gidiyor, nerelerde zorlanıyoruz.
Hı hı.
Muhabbet, iletişim, yazmak, yazışmak, not almak, bir anlamda böyle hayatın kontrolünü ele almak oldukça hem dünya hayatını, hem ahiret hayatını, hem duygusal psikolojik hayatı, hem de iletişimleri oldukça güzelleştiren ve geliştiren bir nokta diyebiliriz.
Ee, peki hocam sizce narsistlik doğuştan mı yoksa sonradan mı gelişen bir durum?
Tamamen sonradan.
Hı hı.
Yani mizaçlar doğuştandır. Az önce ifade ettiğim gibi bazı mizaçların narsizm olma ihtimalleri çok çok düşüktür.
Evet.
Daha çok narsizmlere mağdur kalırlar.
Hı hı.
Bazı mizaçların böyle bir riski vardır ama asla doğuştan değildir.
Doğuştan değiller.
Kişi ailedir, çevredir, arkadaştır, ortamdır, yaşadığı bazı şeylerdir. Mesela çok iyi niyetlidir belki ama çok suistimal edilince artık iyilik yapmayacağım deyip kendi mizacının dışına çıkıp katı bir hal alabilir.
Hmm.
Özellikle mesela Ankara'da görev yaparken benzerini çok görüyorduk. Birçok kişi çok iyi niyetli ama hep gelenler sömürdüğü için veya yanlış yönlendirdiği için veya hatalara sebebiyet verdiği için yok kardeşim ben kimseye yardımcı olmam.
Hı hı.
Niye yardımcı olduğumda ne oldu?
Evet.
Ne oluyor bu sefer? Kişinin bir anlamda iyi niyeti, kişiliği yaralanmış oluyor ve kendini kapatması sonrasında farklı sıkıntılara da yol açıyor. Çünkü denge. Yani ne az ne çok, hep denge.
Doğru.
Yani çok tuz koyarsanız olmaz, hiç koymazsanız olmaz. Her şey için bu geçerli.
Hı hı. Doğru.
Hayatta hep dengeyi yakalamak gerekiyor. Kolay mı? Kolay değil. Ama hep bu gayretin, mücadelenin içinde olmak gerekiyor.
Peki hocam bu narsist diye adlandırdığımız kişiler sizce çevresindeki insanları nasıl etkiliyor?
E, tabii yönlendirmeye seviyorlar.
Hı hı.
Yani narsistlerin en çok e, hoşuna giden şey çevredekilerin kararlarını yerine kendilerinin karar alması. Onların farklı alanlarda yönlendirmeler yapması. Özellikle bir yere gittiklerinde onun istediği yere gidilmesi. Bir şey yenecekse onun istediğinin yenmesi.
Hı hı.
Bir şey alınacaksa onun hoşuna gidenin alınması. Ki işte zaten günümüzde çocuk merkezli bir yaşam sürüldüğü için bu çocuklarda otomatikman tetikleniyor maalesef. Sonra büyüdüğünde, istediği olmadığında, bazı şeyler elde edemediğinde de ciddi anlamda psikolojik zorluk yaşamaya başlıyorlar. Onun için hayatın içerisinde yani çok normal, çok doğal bazı şeyler ama bu alışkanlık haline gelip, süreklilik haline gelip ve kişi için artık bir anlamda hak etmediği şeyleri hakkı olduğuna inanarak davranmaya başlaması, işte o zaman müdahale gerekiyor. Bir anlamda önlem almaya çalışmak gerekiyor.
Evet hocam, teşekkür ediyoruz tekrardan bu engin bilgilerinizden ötürü.
Ee, Evet sevgili izleyiciler, bugün e, narsist kişilik bozukluğu nasıl anlaşılır ve bununla nasıl başa çıkılırı konuştuk Ömer Hocam'la birlikte. Siz de bu konuyla alakalı sorularınızı veya yorumlarınızı yine aynı şekilde bizlere yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.